Metin Güler, M T N Kalıp Plastik Sanayi Limited Şirketi İcra Kurulu Başkanı ve aynı zamanda İTO Plastik ve Kauçuk Meslek Komitesi Başkanı. Bu astronomik artışların nedeni öncelikle onu merak ediyorum. Nedir?
Şimdi e, OPEC ve e, OPEC'e bağlı ham madde üreticileri özellikle bu pandemi döneminde e, üretimlerini kıstılar. Bu e, pandemi dönemini e, gördüğümüz kadarıyla bir sektör üreticilerinin e, değerlendirmesi avantaja dönüştürme e, çabası içindeler. Bu tabii sektörümüzde olumsuz etkiler yaratmakta. Özellikle ham madde tedariği zor olmasına rağmen fiyatların e, çok e, astronomik artışlarla e, karşı karşıyayız. Tedarik etmek zorunda kaldığımız ham maddelerin fiyatları arttığı gibi tedarik zorlukları da var. E, bazı firmalar günlük tedarikler yaparak üretimini yapmakta. Bazı firmalarda e, bizim gibi sekiz on haftaya yakın O E M'lere direkt bağlantıları ve offset anlaşmalarından dolayı tedarik imkanları varken şu anda bunlar da e, zor e, tedarik noktasında e, sıkıntılar yaşamakta. Aynı zamanda bu e, fiyatların e, bu astronomik artışları özellikle e, firmaların e, sermayelerini olumsuz yönde etkilemekte ve eritmekte. Aynı oranda e, satışlarına bu fiyat artışını yansıtamamaktalar. Tabii şu anda e, sektörümüzde tek tedarikçi olan Petkim e, e, sektörün yüzde on beşini e, ancak e, karşılayabilmekte ve e, bu üretimin e, bu karşılama noktasında da e, bazı dumping uygulamalar ve e, bu yurt dışından alınan ham maddelerle ilgili bazı gümrük vergilerinin olması üretimde ve tedarikte ciddi zorluklar yaratmakta. Bunların en azından e, bu pandemi döneminde geçici bir süre tamamen e, kaldırılması e, sektörün e, en azından e, bir nefes borusu olacaktır ve e, ham madde tedariğini rahat yapmasını sağlayacaktır. En azından bu dönemde e, bir kesintisiz üretim e, yapma imkanını e, ellerine e, ellerinde tutmuş olacaklardır. Aksi halde bazı firmalar şu anda e, kapısına kilit vurmakta, üretimini yapamamaktalar. Bu dönem içinde gümrük vergilerinin tamamen kaldırılarak e, direkt ham madde alışlarında herhangi bir engelle karşılaşmamaları gerekir.
Covid şartları da göz önüne alınarak e, kotaların, yani miktar olarak veya işte fiyatta e, yükseltme sağlayacak olan e, vergilerin düşürülmesi, yani bunda bir sakınca gözükmüyor.
Biz şu anda aslında Avrupa'nın en önemli tedarik zinciri olabilme fırsatını ele geçirdik. Fakat bu ele geçirdiğimiz fırsatı biz ham madde tedariğindeki bu sıkıntıdan dolayı kaçırmak istemeyiz, kaçırmak istemiyoruz. Dolayısıyla e, özellikle bu gümrüklerdeki ithalat ihracat noktasında ham madde tedariğinin son derece kolaylaştırılması, biz bu ürüne dönüştürerek ihracatımızı da hiçbir şekilde kesintiye uğratmadan artırmayı e, sağlayabilmemiz lazım. Şu anda artırmak yerine mevcut e, siparişlerimizi karşılama noktasında gerekiyorsa sermayemizi eriterek e, tedarik zincirini koparmamaya çalışıyoruz. Fakat bu gittikçe bizi zorluyor ve sıkıntıları daha da artırıyor, azaltmıyor. Dolayısıyla bunun bir şekilde akıcı hale getirilmesi lazım. E, bizim hem ham madde e, ithalatımızın kolaylaştırılması lazım. İçeride de yerli üretime öncelik verilerek yerli üretimin desteklenmesi lazım. Bu son derece önemli. Eğer desteklenemiyorsa burada bir e, serbest piyasa ekonomisi elbette uygulanacaktır. Uygulanması gerekiyor. Burada antidumping kurallarının tamamen kaldırılması ve e, bizim ham madde tedariğimizin, ithalatımızın kolaylaştırılması gerekiyor. Dolayısıyla bunun yapılması ile birlikte bizim ihracatımızda bir kesinti olmayacak. Hatta bunu bir avantaja dönüştürme fırsatımız var. Bu pandemi döneminde herkes tabii ki üretiminde nasıl yapılacağı noktasında zorlanıyor. E, fakat bir de ham madde tedariğinde bu zorluk gittikçe artar ve e, daha da dayanılmaz hale alırsa bu defa gerçekten e, firmaların üretimini e, belirli miktarda kısma ve e, işletmelerini e, belirli bir dönem kapatma durumuyla karşı karşıya kalabilir.
Evet.
Bu son derece sakıncalı gözüküyor. En önemli e, parametre ham madde tedariğinin hiçbir şekilde kesintiye uğramaması ve kolaylaştırılması lazım bu dönemde. Ancak bu kolaylaştırılırsa firmalar istikrarlı bir şekilde e, üretimini yapmaya devam edebilecekler e, ve bu e, zorluğu bir şekilde e, bu yıl içinde aşma imkanını elinde tutmuş olacaklar.
Evet.
Özellikle biz ham madde tedariğinde bütün firmaların hiçbir şekilde gümrüklerde bir problemle karşılaşmaması, herhangi bir kotayla, herhangi bir antidumping kuralıyla e, zorlukla karşılaşmaması gerekir.
Hı hı. Evet.
Tedariğini çok son derece kolay yapması gerekir.